Durumu nasıl olacak? Şu sıralarda en çok merak edilen konulardan bir tanesi bu. Çünkü yurdun büyük bir bölümü yeni sıcak hava dalgasının etkisi altında değerli izleyenler. Meteorolojiden bu noktada bir uyarı geldi. Sıcaklıklar daha da artacak dendi ki bazı illerde termometreler 40 dereceyi kadar görecek. Şimdi hem bölgelerde son durumu hem de uyarıları canlı yayın duraklarından alacağız değerli izleyenler. Tabii sıcak hava denince ilk akla gelen illerden biri şüphesiz Adana. Adana'dan Fatma Er karşımızda olacak. Bayramla birlikte tatilcilerin akın etmesi beklenen Ege bölgesindeki durumu da İzmir'den Gülbenli bizlerle paylaşacak. Karadeniz'de farklı bir durum söz konusu. Yağış uyarısı var. Detayları Trabzon'dan Caner Ocak aktaracak. Önce Adana'ya gidelim. Fatma, sıcaklıklar elbette başladı Adana'da. Önümüzdeki günlerde nasıl seyredecek senden dinleyelim.
Rasim Kılıç, sıcaklık mevsim normallerinin üzerine çıkacak, kavurucu sıcaklar bunaltacak. Biz de sıcağıyla anılan kentlerden birindeyiz. Adana'dayız. Kentin simge noktalarından olan Atatürk Parkı'ndayız. Kameraman arkadaşım Fatih Şenel de o parktan görüntüler ekranlarınıza getirirken ben de ayrıntıları aktaracağım. Sıcaklık tüm ülkede mevsim normallerinin üzerinde seyredecek. 6 ile 10 derece üzerinde seyredecek, ancak Adana ve çevre illerde sıcaklık artışı 2 dereceyle sınırlı kalacak. Önümüzdeki 5 gün için termometreler 37 ile 39 dereceyi göstermiş olacak. Ancak hissedilen sıcaklık 40 dereceyi aşacak. Çünkü buna nem ekleniyor. Nem minimum %40, maksimum da gecede %90 civarında seyredecek. Tabi kavurucu sıcaklar etkili oluyor dedik. Tabi sıcaktan bunalanlarda açık alanlara, parklara, bahçelere geliyor ve ağaç gölgeliğinde serinlemeye çalışıyor. Kimi oturuyor burada vakit geçiriyor, kimi piknik yapıyor ve işte açık havanın keyfini çıkarmak istiyorlar diyelim. Tabi hayvanlar da bu sıcak havadan etkileniyor. Onlar da gölgelik alanda ve süs havuzlarında serinlemeye çalıştıklarını ifade edelim. Kavurucu sıcaklar etkili oluyor. Tabii ki önümüzdeki günlerde 5 gün içerisinde sıcaklık artışı 2 derece ile 3 derece arasında sınırlı kalacak ve sıcak hava bunaltmaya devam edecek Rasim Kılıç.